Hepinize merhaba değerli izleyicilerimiz.
Bir dakika.
Bugün sizinle beraber yeni bir seri başlıyor. Timur'un gezegenlerle ilgili bildiği yorumlar. Uzun zamandır video gelmiyordu. Eğer geldiği için mutlu olmuşsunuz. Çünkü bazı arkadaşlarımız abonelikten çıkmış. dört tane abone kaybettik bu yüzden. Bu arada
Nasıl? Dört tane abone mi kaybettik?
evet Süleyman Bey.
Çok kötü. Çok kötü. Yanlış yoldalar. O abonelere buradan sesleniyoruz. Yanlış yoldasınız.
Bu arada kanala like atıp abone olmayı unutmayın. beş yüz iki abone olduk. Başlıyoruz o zaman. İlk Merkür. sekiz tane bölümden oluşacak. Osmanlı tarihi artık bitti. Çünkü ben anlatacak bir şeyim kalmadı. Öbür padişahlar zaten gerileme, dağılma. Onları da anlatacağım. Başlıyoruz. Merkür Güneş'e en yakın olan gezegenler. Toplamda sekiz gezegen vardır. Ve Merkür bazı uydulardan da küçüktür. Merkür'ün hiçbir doğal uydusu yoktur. Merkür'ün Güneş'e yakın olduğu sabah uzaklığı dört yüz yirmi santigrat dereceyken gece eksi yüz otuz sekiz santigrat dereceye kadar uzanır. Merkür'ün sı-, e, iki bölümü var. Biri güneşe bakan bölümü, biri de bakmayan bölüm. Bakmayan bölüm burası doğu, burası da batı. Bakmayan yönü doğu, bakan yönü batıdır. Merkür'ün güneşe bakan yönü dört yüz yirmi sekiz iken bakmayan yönü eksi yüz otuz sekizdir. Merkür Plüton'dan da küçüktür. Bu yüzden Merkür'ün en, benim tahminim olarak, NASA'ya buradan duyuru yapıyorum. Benim tahminim olarak Merkür'ün de cüce gezegen bölümüne alınması lazım. Çünkü Merkür Titan'dan küçük, Satürn'ün en büyük uydusundan küçük. Jüpiter'in en küçük uydusundan küçük. Benim tahminim böyle. Evet, Merkür'ün en önemli yolu. Merkür dört nokta elli dört milyar yaşındadır. Bu arada size bu videonun sonunda çok güzel bir soru soracağım. Merkür dört nokta elli dört milyar yaşındadır. Gezegenler ilk oluştuğunda böyle dönmüyorlar. Böyle karma karışık dönüyorlardı. O yüzden böyle döndükleri için o zamanlar asteroidler çok çarpışırdı. Şu anki günümüzde olarak Mars ve Jüpiter'in arasındaki bölüm toplam iki yüz elli milyon kilometre arasındaki bölüm, orada en çok asteroid ve gök cismi bulunmaktadır. Bu yüzden Merkür onların biraz çarpışması sonucunda oluşmuştur. Evet arkadaşlar, Merkür'ü anlatmam bu kadardı. Bir dahaki videomuzda Venüs'ü anlatacağım. Görüşürüz. Ben.